Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Zeynep'in aldığı minişleri göstereceğim.
Zeynep Berk kanalında Zeynep. <laughs>
Ama artık kanalı yok. <laughs>
Ya yüzüme vurma, üstüme gelme, gelme.
Neyse hemen açmak istiyorum. Zaten süremiz yetmiyor.
Ben açacağım.
Dur ilk gösterelim. Çekelim minişler.
Ben açacağım.
Dur. Dın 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 dın.
Yukarısı gözükmüyor.
Dur gözlüktüreceğim birazdan.
Gözüktüreceğim.
Çok güzel değil mi arkadaşlar?
Onun da yukarısı var. Ben bunu al. Kutu intihar etti.
Neyse hemen açalım en iyisi.
Ben açacağım.
Biz açalım sonra gelelim.
<laughs> 2 haftadır bunu açmayı bekliyorum.
Benimle açmak istemiş canım arkadaşım ya.
Açıldı.
Şöyle gösterdik ama hemen çıkaracağız şimdi. Çıkarıp gelelim. Çok güzel arka planı.
Bunları böyle katlanabiliyor. Düz ayrıca raf olarak da kullanılıyor falan.
Evet bence de çok güzel.
Evet, minişlerimiz.
Evet minişlerimiz böyle.
Bir yastık. Bir yatak.
Evet moru da bende var hatırlarsanız.
Ben banyo yaparım onu.
Ah hayır yatak yap.
Köpek maması.
Konserve içinde.
Aslında içi boş olduğu için çöp kutusu ya da saklama kabı yapabilirim. Onun bantı var, dur.
Kalbinizi kontrol edin. Dın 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 diye kalp sesi mi olur? Böyle şeyin lanet olsun. <laughs> Neyse arkadaşlar. Devam edelim.
Bir alt.
Bende de pembesi var.
Aslında içinde juice yazıyor, yani meyve suyu. Okuyamadım, gerizekalıyım.
Ben kazandım bu ödülü. Kimseye vermeyeyim.
Ya.
<laughs>
2 adet bardak.
Dur gözükmüyor. <laughs> Tamam şimdi gözüküyor. Bende de moru var. Şu kupayı alabilir miyim? Kupamı verin.
Ay sabırsız köpek. Kalp. Bunda yeni bir şey öğrendim. Bu kalbin burası çıkabiliyor.
Hadi canım. <laughs> Onu ben öğrettim.
Hayır, ben onu aldığımda gördüm.
Neyse tamam. Bakın.
Aslında bu masa ama ben mama kabı da yapabilirim.
Masa mı?
Evet, o masa.
Bu mama kabı.
Hayır, masa.
Ama mama kabı. Neyse.
Masa.
<laughs> Sorun değil yani.
Hap kutusu, medicine. Ve bu da şurup, medicine.
Evet şimdi minişlerimizi tanıtalım diyeceğim de bir tane de tarak var. Bunun adını Allah <laughs> Mia koyduk. <laughs> Hepsi öldü.
Bunun adı Mia.
Bunun adı Fıstık'mış.
Evet. Bunun adı çikolata.
Bunun adı da Bay Pati. Patime bakın.
Ah, çok yedim. Çok yedim, biraz daha yiyeceğim. Ver şunu.
Yiyeceksin mi? Evet alkışlıyorum. Milletçe alkışlıyorum.
CHP'liler sizi.
Neyse. Evet. Ya çok uzatmak istemiyorum çünkü süremiz yetmiyor arkadaşlar. Kusura bakmayın.
Bir de ben bunları evde boyadım. Böyle bu evin arkasını yaptım. Böyle bu şatoyu yaptım. Böyle bu evin arkasını boyadım. Bir de kaydıran arkasındaki çiçekleri boyadım. Tamam. Bir de kaybolan minişimi buldum.
Evet arkadaşlar.
Damla'ya da bunun boyasız halini hediye ettim.
Evet arkadaşlar, videomuz bu kadar. Çekil. Ben en çok bu minişi sevdim. Neyse arkadaşlar. Videomuz bu kadardı.
Videomuz bu kadar. Like atmayı, abone olmayı, beğenmeyi, yorumlarınızda güzel şeyler görmeyi çok isteriz. Hoşçakalın.